Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Bir kul elini açıp Rabbinden bir şey isteyince, Allah öyle buyurdu, kulumu boş göndermekten haya ederim. İstediği ona uygun olmayabilir, onun zararına olabilir ama onu boş çevirmem. Mutlaka bir ikramda bulunurum. Hani beni Rabbi olarak bilip elini açtı ya, bir ikramda bulunurum. Ya dünyada veririm, ikram ederim, ya karşılığında ahirette veririm. Bununla beraber o anda tecelli eden nedir? Allah'ın El-Mucib ismi tecelli etmiştir çünkü, ediyor. Rahmeti tecelli ediyor ona, muhabbeti tecelli ediyor. Dua eden kulunu seviyor. Onu boş çevirmekten haya ederim. Allah kulundan haya ediyor. Nasıl ki biri gelip bizden böyle elini açıp bir şey isteyince, biz de boş göndermekten haya ediyoruz. Bu hayamızı Rabbimizden almışız.